Merhaba arkadaşlar, bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere nasıl THUG Life fotoğrafları yapabileceğiniz, nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi size söylediğim gibi THUG Life yapmayı göstereceğim size. Yani THUG Life fotoğrafı yapmayı göstereceğim. Arkadaşlar bize lazım olanlar gözlük, sigara, sigara dumanı ve şapka. Bunlar temel şeyler. Mesela daha zincir şeyler falan daha var da onlara gerek yok zaten. Şu anda da az önce çektiğim video yükleniyor arkadaşlar. Hemen videoları şey yapıyorum arkadaşlar, çünkü 2 haftadır video çekmiyorum. Direkt üst üste tüm videoları yüklüyorum şu anda. Arkadaşlar yükleyeceğimiz şeylerin kesinlikle ve kesinlikle PNG olması lazım. Yani PNG olmazsa olmaz, zaten şurada yüklemiş olduğum videoda da söylemiştim. O videoda da nasıl videolarınıza küçük resim ekleyebileceğinizi gösterdim arkadaşlar. Ona da sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz o videoya. Şimdi arkadaşlar mesela diyelim ki THUG Life gözlüğü yazalım. THUG Life gözlük PNG. Arkadaşlar bunların zaten söyledim aslında, daha söylemeye gerek yok PNG olması lazım diye. THUG Life gözlükleri çıkıyor şu anda. Hatta yok mu? Evet, şurada görsellere tıklayalım. Evet arkadaşlar, sayfamız açıldı. İşte burada mesela gözlükler falan var. Ben bu ikisini değil de şunu kullanacağım. Bir dakika, sayfa daha yüklememiş, pardon arkadaşlar. Evet, ben bunu kullanacağım işte arkadaşlar. Zaten PNG olması lazım dedim zaten de PNG mi bu? Bir dakika, video daha yüklenmemiş. PNG olduğunu anlamak için arkadaşlar arkasının böyle bembeyaz değil de kareli olması lazım. Yani gri beyaz kareleri olması lazım. Şu anda yükleniyor hala. Evet arkadaşlar, mesela bu tamamen yüklendi. Arkasında kareler yok. Demek ki bu PNG değil. Mesela başka şeyler, başka gözlükler yok mu ya? PNG dedik, PNG gözlük yok. Mecburen şunu kullanacağız arkadaşlar. İnşallah bu PNG'dir. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, az önce şuradaki ne açmıştık? Bu PNG değildi. Ben hemen buraya tıkladım. Mesela arkadaşlar şu PNG'leri şöyle sürükleyerek alalım şuraya. Bir de PNG şey alalım. Şapka.
PNG şapka. Tabii ben şapkayı da Obey alacağım arkadaşlar. Ha, işte şurada. Obey şapka. Ebrey ne ya? Ebrey yapmışlar. Vay. Ya bunlar nasıl işsizler ya. Evet, Obey'i de şöyle sürükleyelim. Ne gelmedi lan bu? Evet, şimdi geldi. Sırada arkadaşlar sigara dumanı falan var. Arkadaşlar isterseniz ben videoyu durdurayım. Bunlara tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, ben PNG'leri yükledim. Şimdi de yani Photoscribe programını açalım. Burada önceki videodan kalan şeyler var. Bir geri gitme nasıl oluyor ya? Heh, şurada. Şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar düzenleyici butonunu tıklayın. Şunları bir silelim aslında. Evet, şimdi işte bunlar silindi. Şurada şeyleri bulalım. İndirilenler falan da. Orijinal. Aşağıda bakalım var mı bu aşağıda? Evet, işte buradalar. Aslında bir dakika, biz Photoshop yani THUG LİFE yapacağımız şey yüzü şey yapmadık. Yüklemedik. Burada mesela diyelim ki Ronaldo. Cristiano Ronaldo'nun bir videosunu, hayır videosunu diyorum, bir fotoğrafını yükleyelim. Mesela şu iyiymiş. Kaydediliyor arkadaşlar video. Hani video diyorum, hala video diyorum ya. Evet, bu resim de indirildi. Şimdi tekrar Photoscribe'e girelim. Burada maalesef indirilenlere bakacağız şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar buna tıkladıktan sonra tekrar mesela şu dosyalardan seçip yapmayacağız. Şurada normalde evde olacak sizde. Nesneye girin ve şuradaki fotoğrafları tıklayın. Buradan da istediğiniz bir fotoğrafı işte yapacaksınız. Bir dakika, nerede benimkisi? Her şey. Evet, mesela ben ilk önce şunu yapayım. Tamam diyelim. Sonra bu arada hepsini küçültelim. Tam ona göre yapalım. Bu kadar büyük olmaz.
Büyük oldu ama arkadaşlar yani idare edin. Şimdi şapka ile gözlüğe geçelim. Tamam diyelim. Tam böyle boyutunda geldi. Hiç uğraşmaya gerek yok. Biraz yukarıda oldu ama ha, şimdi oldu işte. Şimdi sıra gözlükle. Bunu da takınca. Evet arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz gibi hazır. Şuradaki kaydet butonuna basarak bunu kaydedebilirsiniz. Bir de şöyle basınca kaydoluyor arkadaşlar. Mesela şuna girelim. Tekrar buradan bakınca kaydedilmiş şekilde burada oluyor. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sağ üstteki karttan diğer videolarımıza ulaşabilirsiniz.